Yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe, kompakt sınıfa cesur bir karakter kazandırırken iddiasını tavizsiz ve performans odaklı estetiğiyle öne çıkarıyor. Sahip olduğu arka kapı açıklığı, istenen genişliğe erişimi konusundaki yeteneği, artan arka koltuk baş mesafesi ile beklentilerin üzerindeki iç hacmi sayesinde hem bir sedan hem bir kupe deneyimi sunmakta oldukça başarılı. 19 inç boyutuna kadar olan jantlarıyla son derece hafif bir görünüme sahip yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe, farklı renkteki iç ve dış tasarım opsiyonları ile otomobilinizi kişiselleştirme deneyimi için gerekli alanı sunuyor. Karakteristik BMW sürüş dinamiklerini temsil eden, güçlü ve son derece verimli BMW TwinPower Turbo motor seçenekleriyle birlikte her rotada kendinden emin bir tavır ortaya koyuyor. BMW 2 Serisi Gran Coupe, üstün sürüş dinamiklerini çift kavramalı Steptronic şanzımanın kusursuz vites geçişleriyle harmanlayarak sürücüye gelişmiş bir deneyim sunuyor. Yüksek verimliliği, akıcı vites değişimi ve olağanüstü sürüş konforunu arttırılmış yakıt verimliliği ile kusursuz şekilde birleştirmeyi başaran yeni BMW 2 Serisi Gran Coupe, sahip olduğu konfor ve yüksek teknolojiyle sınıfının sınırlarını zorluyor.